Lan deli yaptın kendini. Lan ne a ne a ne a. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Fatik. Bugün sizlerle beraber Friday Night Funkin'in yepyeni bölümüyle daha birlikteyiz. Bugün whitty Mod oynayacağız. Evet, bana yorumlarda o kadar çok whitty Mod, whitty Mod, whitty Mod, whitty Mod dediniz ki artık bunu oynamam gerektiğine karar verdim. Ve bu mod çok zormuş. Ben bunu nasıl geçeceğim? Aşağıdan benim kanalıma abone olarak beni süper bir şekilde destekleyebilirsin. Şimdi seni hiç bekletmeden videoya geçiyorum. Bye bye. Ben Fatik'le whitty Mod. Bakalım bakalım. Aha. Bir tek burada mı whitty Mod var? Hayır dostum, kabul etmiyorum bunu. Allah Allah. Hani bomba kafa? Bomba kafa neredesin? Gel buraya. O kadar millet o kadar oyna dedi. Boss mu bu? Sonunda mı çıkıyor? Eğer sonunda çıkıyorsa bütün seriyi oynamama gerek yok yani. Çünkü kabul etmiyorum. Biliyorsunuz kabul etmemek kısmında biraz kararlıyım. Azimliyim. Güzel, güzel. Olaylar yerinde. Ve yolunda. Tamam hadi bit artık ya. Bomba kafa nerede ya, bomba kafa? Bu arada arkadaşlar bunu da yani izlemediğimi, daha önce hiç oynamadığımı şimdi ben de nasıl kanıtlayacağımı fark ettim. Yani hiçbir şey bilmiyorum bununla ilgili. Hiç spoiler yemedim. %0 spoiler. Aa, üstte bir bar çıktı. O neydi kız? Bu arada <laughs> yeni skill açıldı. Yeni new skill unlocked. Fatik'in kol sesi diye açmışsınız. Onu yorumlarda gördüm. Yani çok mu geliyor ses? Şöyle yapsam mikrofonu bir anda kaydırsam ne yapabilirsin ki? Belki daha az gelir ama çok sert basıyorum bunu o yüzden. Tak tak tak. Tak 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 tak. Tak. Lan bomba kafa. Neredesin ya? Ben normal oyunumu oynuyorum şu an. Yanlış oyunu mu açtım ben acaba? Olabilir mi öyle bir şey?
Yazık kafana.
Bu arada arkadaşlar bundan sonra Roblox'ta Basically Friday Night Funkin' videosu gelecek. Takipte kalmayı unutmayın. Kanala abone olun. Orada da sizle oynayacağım. O yüzden kanala abone olmayı kesinlikle unutma. Online bir şekilde kapışacağız ama orada beni çok fena yeniyorlar ya. Ben oğlum çok deli gibi hani çok iyi oynayanlar var bunu bizim Discord'da. Onu nasıl yapacağız bilmiyorum. Yukarıda kardeşim biz ne bu normal oyunu mu oynuyoruz ya? Ankara'nın bağları da büklüm büklüm yolları. Ya hani whitty Mod ya? Sadece whitty Mod, sadece bonus week mi? YouTube'dan bakmaya gidiyorum. Evet, YouTube'dan baktım geldim arkadaşlar. <laughs> Yazık kafama benim ya. Benim yazık kafama ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Who? Kim? He? Bip bap.
O, siz ikiniz beni kibar bir şekilde yalnız bırakabilir misiniz? Nazikçe beni yalnız bırakır mısınız? Kimsenin burada olduğumu bilmesini istemiyorum. Bip bop bep. Bu şey gibi ama. Bip bop bep. Dinle. Bu gece bela aramıyorum. Sadece buradan git. Sadece sal beni. Her şey iyi olacak. Her şey cool olacak. Beep bop scope. Ya burada Allah. Ya ben niye kaşındım ki ama yani? Ama kaşındım yani. Yani kaşınmak istemiyordum ki ya. Bu benim suçum değil. Hani kaçma tuşu yok muydu orada? Kaçabilirdik. Arkada da girlfriend'im benim canım. Tatlışım orada. Bizi izliyor bombe kafa. Bombe kafayı da yani. Yazık kafana. Hey Whitty, çok hırslıyım dostum sana karşı. Bip bip bop. Allah. İki hareket yapacağız diye hemen. Saldık mı sandın seni he? Hemen sandık mı sandın bizi lan? Te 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 te. Yanlış bastım ama fulldeyim şu an. Ezdim. Bomba kafanı patlatacağım adamım. Bomba kafanı patlatacağım. Gel buraya. Teneke seni. Hey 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 hey. Motivasyon yapıyorum kendime öyle danslarla. Ben bunları var ya kesin ayakta çekmeliyim. Bunu ayakta oynamalıyım ben kesin. Yok şimdi kalkmayacağım. Diğer zor modlar falan olursa Seventh varmış öyle diyorlar. Inksans. Inksans. Bir de Inksans'ı burada mı yensek? Bir de burada mı yensek? Sanki normalinde yenmişim gibi dedim ama. Oy. I see how it is. Nasıl olduğunu görüyorum. I see how it is. Beep bop bop. Oo, benim sınırlarımı zorluyorsun dude. Ahbap dostum. Hey. Beep bop scoop that bop. Beep bop scoop that bop. Well, how about you go die and you die in a ditch instead? Peki bunun yerine bir çukurda ölmeye ne dersin? Ne derim biliyor musun? Beep bop scoop.
Don't make me do. Bana bunu yaptırma. Scoop scoop scoop. Beep bop scoop. Gel bakalım buraya. Scoop scoop. Oy Allah. Beyler. Beyler. Beyler galiba çukurda öleceğiz. Beyler. Beyler az önce çok kolaydı bu, şimdi niye böyle? Allah yandım. Kurtaramıyorum kendimi. Kurt kurt kurt. Ama çok susunca da olmuyor ki ya. Sonra orijinalini neden çekmedin abi bu videonun? Çünkü orijinalini oynarken de böyleydi. Hiç anlatacak bir şey yok. Bomba kafa bile diyemiyorum ya. Lan! Konuştuğum an canım aşağıya düşüyor. Bir de TikTok videolarında şey diyorlar. Abi bütün en önemli yerlerde konuşuyorsun, hiçbir şey anlamıyoruz. Ya o zaman git TikTok'tan izle. Ben burada benim video niye öyle diyorsun? Ben konuşacağım tabii. Yorum yapıyorum. En önemli yerlerde konuşuyorsun. Sus. Biri de şey yazmış. Çok konuşuyorsun. Sus. Video at. Burası ne? Kanal değil mi burası? Orada bile haberci arkadan yorum yapıyor. Oynat bakalım mı burası he? Skor eksi 9440 mı? Eksi 9490 mı? O kafanı patlatacağım adamın. Hadi bakalım. Lan deli yaptın kendini. Yeter. Şimdiye kadar sahip olduğum her şeyi aldılar. I've been doomed into an endless cycle of running and hiding from things I can't control. Ben mahkum edildim. Ben mahkum edildi. Sonsuz bir kaçışa ve kontrol edemediğim bazı sonsuz bir kaçış döngüsüne, sonsuz bir ben mahkum edildim. Ve sonsuz bir saklanma, sonsuz bir kaçış döngüsüne ve saklanmaya, kontrol edemediğim bir saklanma biçiminde. Ben kontrol edemediğim bir saklanmaya ve kaçışa mahkum edildim. Öyle bir şey diyor.
Curse you. Curse you and the filth that brought you into this world. Lanetliyorum. Seni lanetliyorum ve seni bu dünyaya getiren pisliği. You and the filth that brought you into this world. Seni bu dünyaya getiren pisliği mi lanetliyorum? Bop, bip, boop. Ben de çok sinir bozucuyum ya. Eyvah. Hayır, hayır, hayır. Hayır, hayır, hayır. Ne oldu be? Orada. Deli yaptın kendini yine ya. Bop, bip, bop. Bunu nasıl geçeceğim ki ben? Bu ne? Öldüm bile. What the fuck? Üçüncü deneme. Ama <laughs> bu ne, bu ne? Öldüm zaten orada. Acaba kolla alakalı mı? Klavyeden yapıp da klavyeden daha mı kolay olur? Ama bir yanda da klavyeye geçmek de benim için çok hata. Hey guys.
3, 2, 1, go!
Ya orayı hiç geçemedim. Çok zor. Çok zor. Öldüm. Allah kahretsin seni. Seni Allah kahretsin.
Bu ne be? Volüm tuşu buldum. Sıfıra basınca volüm artıp azalıyor. Aa, ses gitti.
3, 2, 1, go!
Aa, heh, müziğim. Ezberleyince olur gibi. Hadi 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 ya. Hadi hadi boş konuşma hadi ya.
3, 2, 1, go!
Aa, ilk kez buraya geldim. Daha ne kadar var bu şarkı? Allah'ım bunu nasıl geçeceğim? Bu videoyu nasıl ben tamamlayacağım? Beyler bu oyunun Sans Fight'ı mı ya? Ya hayır ya. Aynı Sans gibi yemin ediyorum, elin yorulunca biraz dinlenmen gerekiyor.
3, 2, 1, go!
Nasıl kaçırmayabilirim ki ben orayı ya? Orayı nasıl kaçırmayabilirim ki ben? Dondun ya. Ya dondu ya. Bu sefer de dondu. Ben bunu nasıl geçeceğim ya? Ben arkadaşlar dayanamadım. Artık yavaşlattım oyunu. Bu oyun biraz daha yavaş olacak şimdi. Sonunda bir diyalog var mı yok mu görme. Allah'ım çıldırıyorum bu ses. Bıktım artık bu sesten, bu çığlık sesinden. Yeter. Yeter. Ya da zor mod falan istemiyorum ya. Whitty'ymiş mitiymiş. Bir de bunun X7'ı varmış değil mi? Lan yavaş olunca da şimdi basamıyorum. Allah'ım çıldıracağım.
Evet arkadaşlar, ben şimdi farkı göreceksiniz. Farkı göreceksiniz. Çok efsane bir hack başlattım şimdi. Bu hack işlemini yaptım. Şimdi fark edeceksiniz. <laughs> Oyunun sonunda bir diyalog var mı? Görelim artık ya. Lan gene mi yanacağız ya? Çok karışık değil mi bu ya? Bu fazla karışık ya. He, böyle üçlü üçlü gidiyor oralar. Bunu ezberlemek gerek.
3, 2, 1, go!
Bunda hep klavye hareketleri var ya. Ben oraları yapamıyorum ya. Hep klavyede böyle üçlü üçlü kombinasyonlar var. Doğru ya. Ben yaşlandım galiba. Evet arkadaşlar. Ben vazgeç. Evet arkadaşlar. Ben artık çıldırdım. Çıldırmak üzere. Lan ne a ne a ne a. Whitty Mod'un 3. günü. Hala devam ediyorum denemeye. Yandım yine ya.
Üçüncü gün. Whitty Mod'un üçüncü günü. Hala devam ediyorum denemeye. Geçeceğim. Elbet geçeceğim yani. Hayır. Whitty'de üçüncü günüm. Artık kıyafetim mıyafetim değişik. Bandanam yok. Geçmeye çalışıyorum bunu. Lanet olsun. Oo. Ah be.
Oyunun ilk kez buralarını görüyorum. Neden? Çünkü durun şimdi göstereceğim. Oha, ben bunu var ya sittin sene geçemezmişim ya. Yoruldu. Çok iyi bir taktik buldum ya. Uuu, bu ne? What the fuck? Uf uf, bu var ya imkansızmış ya. Ben bundan neden uğraşmışım bu kadar ya? Aa, bir de sonunda bir şey de yok ya. Konuşmadı bile ya. Bir ben gidiyorum, beni yendin falan deseydin. Aa, bu kadar saçma bir oyun olamaz ya. Ben arkadaşlar bu arada bunu nasıl yanlış, bak o size bir şeyler yollayınca kaçırırsanız canınız gidiyor ama yanlış tıklarsanız canınızın gitmediği modu da menüden options'tan burayı new input'a getirerek yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, video izlediğiniz için teşekkür ederim. Benim kanalıma şuradan abone olarak beni süper bir şekilde bedavaya destekleyebilirsiniz. Şimdi seni hiç bekletmeden buraya bıraktığım gizem videosuna davet ediyorum. Kendine dikkat et. Görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutma. Çünkü dahası gelecek. Bay bay.